Selamünaleyküm, yeni videoyla karşınızdayız. En son kullandığım bu tırla şey etmiştik, ne etmiştik he? Gittik dedik şey yapalım, video çekelim. Online oynayalım dedik. Amerikan tırıyla online tır oyunu oynadık. Amerikan dorsesi takılıyor bunlar arkadaşlar. Normal dorseyi daha rastlamadım. Çekicilerin deyip buna bir modifiye edelim diye düşünüyorum. Sizin fikriniz ne olur bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Lastik diyelim. Heybetli yani. Michelin takarsak ne olur? Yakışır değil mi? Alalım bir tane. Biraz da modifiye edelim. Yok, bunu takmayız. Hadi bunu da takalım. Korumalığa gelelim. Allah, Amerikan tırları için tasarlamışlar, helal olsun. Yemin olsun Amerikan tırları için tasarlamışlar. Bu değil de.
Bunu satın alacağım arkadaşlar. Hoşuma gitti, dur. Diğerlerini de göstereyim size. Bu da olabilirdi ama. Hangisini taktım? İşte bunu taktım, güzel oldu. Işıklar diyelim. Gördüğünüz gibi gösteriyorum hepsini. Aslında bunu taktırasım var da. Bu olmaz. Bunu hoşuma gitmedi. Bu nasıl şey diye düşünüyor insan. Neyse, çalıştığımızda karar verelim. Şunu taktırasım var da. Bakalım, olmazsa duruma göre bunu taktırasım var. Şimdi boyaya geçelim. Vallahi bu güzel durur. Bu da güzel. Aa, renklerin fiyatı düşmüş. Yanlış mı? Yanlış da görüyorum. Düşüktü herhalde.
Gelenin geçenin hoşuna gideceği şeyler olmalı arkadaşlar. Beyaz rengi. Ama bu renk hoşuma gitmedi. Değiştirebiliriz ama sefer atalım. Evet. Gelelim işler bölümüne. Hatta online oynayalım arkadaşlar. Az olan yere gidelim. Bekleyelim. Çankırı'dan Kocaeli'ye gitmeyeceğim. Çankırı Kastamonu gidelim. Bekleyelim bakalım.
Çankırı Kastamonu'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Nereden çıktılar mı? Hangi yöne? Eyvah. Boşa ceza yedik.
Düz devam edin.
Neyse, hız denemesini yapmış oluruz belki. Hepsi geçince ben de geçtiydim ama neyse. Etme bulma pişmanız. Sensizliğe düşman. Diyeceksin canıma. Ankara geçer Ankara. Etme bulma pişmanız. Bakalım hepsini eklediler. Yetişebilecek miyiz önümüzdekine? Zannetmiyorum da. O gaz basıp gidiyor.
Sağdan çıkın.
Belki o beyazlık detayını yaptırabilirim buna. Hoşuma gitti çünkü. Hayır. Diğer bölümde ya Amerikan tırlarını kullanmaya devam ederim. Bir Scania alma şeyim var. Düşüncem var. Belki Scania alabilirim. Belki Scania'yı çekebilirim. Çekmiş olabilirim. Bilmiyorum, düşüncelerim var. Vallahi bilmiyorum. Bu hafta güncelleme bekliyorum bu oyunda. Bu hafta mı yoksa önümüzdeki hafta mı ya da bir ay sonra mı? Bilmiyorum ama bir güncelleme bekliyorum. Benim için içimden geçen bu hafta güncelleme gelecek gibi geliyor. Hadi hayırlısı. Scania karlı yollar eklenecek büyük ihtimal. Scania yeni kasa tırı eklenecek. Bir de şey eklenecek herhalde. Bilmiyorum işte. Çarşamba, perşembe günü güncelleme gelse biz herhalde o Scania'yı de sürüş yaparız. Hatta modifiye bile edebiliriz yani. Adam dönmüş. Allah çarptı.
Sağdan çıkın.
Neyse yol parasını alalım da olmazsa şeye gideriz. Modifiye yaparız. Bitiririz onu. Videoyu bitiririz. Etme bulma pişmanım sensizliğe düşman. Kaybetsin beni. Param var da şimdi yeni bir tır gelecek ya, bilmiyorum, 4 tane de gelebilir. Şu araları beyazlık yaptırmayı düşünüyorum. Mesela şu ışıkları yaktığımızda bana biraz yetersiz geliyor. Ön tarafı panjurunu açık daha döşemeyi düşünüyorum. Herhalde o oyunu bitirmiş. Biz de bitirelim yani. Hop. Yedik cezayı, boş. Bas sen.
Sola dönün.
Ceza yedikten sonra. Eğer jantı değiştirirseniz lastiğin jantı da değişiyor arkadaşlar. Onu fark ettim. Etme bulmamış. Arkadaşlar 4 altında bonusumu aldım. Bundan sonra işte puanlaması var. İş tamamlandı diyor. 4 yıldız almışık. 107 kilometre, 133 litre. Ama yaktığı litreye inanmıyorum, şeyine inanmıyorum. Benim için fasafiso. Şimdi garaja gelelim. Çekicilerim diyelim. Göster diyelim. O panjuru yaptıralım ya. Boyayı biraz değiştirelim. Şu boya biraz bunu açıyor. Ya da şurada bir tane daha aynı rengi gibi benzer. Şimdi düşünüyorum, verdiğim parayı da değsin diye hesaplıyorum.
Arkadaşlar yaptırdığım rengi değişsin diye düşünüyorum. Sabah olmayınca karar veremiyorum. Diyorum siyah olsun diyorum. İçi güzel olsun diye düşünüyorum da. Ya da kırmızı yapalım. Olur olsun. Temiz olsun ya da. Ya da bunu yaptıralım. Ama bunu yaptırsak kahverengi ne yapar? İşte gündüzü düşünüyorum ben. Neyse kırmızı yaptıralım ya. Tam güzel oldu. Bir de led yaptıralım şu ilk baştakini. Renklerine bakalım. Renkleri buymuş. Siz de bakın. Siyah yok mu lan? <laughs> Vallahi böyle yakışıklı oldu gibi lan. Bozsak mı acaba? Dur. Şuydu değil mi? Hı. Bu yola. Modifiyemizi yapmış olduk arkadaşlar. Akşam fıstık gibi gözüken. Olmazsa sizin düşüncenize göre arabanın şeyini değiştirebilirim. Rengini, şeyini, cart cut. Hoşuma giderse yaparım. Benden bu kadar. Modifiye ettik. Kırmızı yaptık. Ve bütün tırların beyazdı. Bu da kırmızı oldu. Görüşmek üzere diyorum. Esenlikle kalın. Hoşça kalın. Bye diyorum gari. Hepinize selamlar. Bay bay diyorum. Şu üçüncü segmentteki tırı kullanabilirim bir sonraki videoda ya da tır alabilirim. Görüşmek üzere. Görüşürüz.